Çedene kahvesi Elazığ'a özgü olmakla birlikte çedene bitkisi de Elazığ'da yetişiyor. Kahve Harput eteklerinde yetişiyor ve çedene meyvesinden yapılıyor. Bu özelliği onu diğer kahvelerden ayırıyor. Sonbaharda toplanan çedene güneşte kurumaya bırakılıyor. Daha sonrasında kavrularak macun kıvamına getirilip ezilerek çedene kahvesi elde ediliyor.
Elazığ'ın yüksek kesimlerinde oluşum yapıyor. Mesela Elazığ'da Harput'ta bu ürünümüz oluyor. Ağaçlardan toplanıp kavrularak makinemize çekiyoruz. İnce macun haline gelip ondan sonra sofralarla buluşuyor.
Tadı ve kokusuyla sofralarda yerini alan çedene kahvesinin faydaları saymakla bitmiyor. Peki çedene kahvesi nasıl yapılır? Sağlığa faydaları nelerdir? Gelin birlikte öğrenelim.
Ee, yöresel kahvemiz, bir fincan süt, iki tatlı kaşığına yakın macun kıvamında çedenemiz. Bağlı şeker kullanıyoruz. Çedenemiz macun kıvamındadır. Ee, sütümüz biraz ılıyana kadar karıştıralım ki hani e, özleşsin, kahvemiz dağılsın. Kahvemiz sunuma hazır.
Sindirim sistemini düzenlemekte, kök saçlarını canlandırmakta, cilt hastalıklarını kullan, cilt hastalıklarına da kullanılıyor ve kolesterolü iyi, iyi düşüren bir meyvemiz tabiri caizse.
Tüketirim. Hatta normal kahveden daha fazla tüketiyorum çünkü mide ağrısı yapıyor bende kahve. Bir dönem çok tüketiyordum. Baktım mide ağrıları. Tam o sırada böyle çedene ile tanıştım. Hani Elazığlıların eskiden bildiği bir şeydir ama benim tanışmam biraz geç oldu. Sütle de bayılırım. Çok da güzel yaparım. Ya menengicin bir dönem, menengiç olarak biliyorsunuz öz bitkisi olarak araştırmıştım. O kadar çok listelenmişti ki ben hep hepsini bir tarafa bıraktım, midemi rahatsız etmiyor. Çünkü diğer kahveye oranla çok tükettiğimde o rahatsızlık vermediğini, hazımsızlık vermediğini çok fazlasıyla fark ediyorum. Bir de kahvenin kendine has cilde verdiği bir takım pigment zararları vesaire vardır. Uykusuzluk, gözaltı torbası şişirme falan. Böyle çok araştırırım, biraz akademisyenliğin verdiği bir şey herhalde. Onları da bir dönem araştırmıştım. Ondan sonra tercihimi değiştirmiştim. Daha böyle dibek tarzı, menengiç tek başına veya bizim Elazığlıların deyimiyle çedeneyi tek başına daha fazla tüketiyorum.
Çiğdem biraz yağlı, ağır olduğu için çok tercih etmiyorum ama şey olarak güzel, doğalı daha güzel diye. Doğal çedene daha güzel. <laughs> Aynen, evet. Faydası çok. Yani iyi.
Yani yöresel bir ürün. Daha çok o yüzden hani e, bizim memleketi daha çok böyle e, <laughs> sindirerek sütle böyle e, içince çok güzel oluyor.
Aynen, evet, evet.
Yani zaman zaman çok sık olmasa tüketiyoruz yani.
Elazığ'da çedene kahvesinin üretimini yapan bir işletmenin mağaza müdürü Enes İşlek, farklı yörelerde de kahvenin tüketildiğini ve çedene isminin değişiklik gösterdiğini söylerken üç yüz kırk gram çedene kahvesinin fiyatının yüz otuz T L olduğunu kaydetti.
Elazığ'ın yüksek kesimlerinde oluşum yapıyor. Mesela Elazığ'da Harput'ta bu ürünümüz oluyor. Ağaçlardan toplanıp kavrularak makinemize çekiyoruz. İnce macun haline gelip ondan sonra sofralarla buluşuyor. üç yüz kırk gram cam kavanoz içinde satıyoruz. yüz otuz T L.